Şu anda Üsküdar Bulgurlu Mahallesi'ndeyiz. Bugün bir tane 15 Temmuz gazimize tahsis ettiğimiz büfeyi Üsküdar Belediyesi zabıtaları kaldırmak istediler. Biz bu yapmak istedikleri işin hukuksuz olduğunu onlara söyleyerek bunlara müsaade etmeyeceğimizi söyledik. Bizim aldığımız bilgilere göre sabahleyin şöyle biraz ilerleyelim, şu akış gelsin, şu kamu akışı gelsin. Arabalara yol verelim arkadaşlar. Bizim aldığımız bilgi şu yönde. Şu anda saat 10-11 gibi gelip bu büfeyi söküp yerinde götüreceklerine dair. Biz de Büyükşehir Belediyesi zabıta memurlarıyla beraber şu anda halkın ekmeğini bekliyoruz ve halk ekmek önünde nöbet tutuyoruz. Bu büfenin burada kaldırılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Halkın ekmeğine dokundurtmayacağız. Çok kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü bu bir ekmek mücadelesidir, bu bir ekmek davasıdır. Bizim başka hiçbir amacımız yok. Üsküdar, Bulgurlu'dayız ve gecenin bu saatinde belki sabaha kadar burada nöbet bekleyeceğiz. Tek sebebi şudur. Şu gördüğünüz zabıtalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları halk ekmek büfesini bekliyor ki Üsküdar Belediyesi zabıtaları gelip de bu büfeyi kaldırmasın diye. Ben ve arkadaşlarım ve zabıta memurlarımız ne yazık ki gecenin bu saatinde bu mübarek ayda evlerinde olması gerekenler, çoluk çocuğunun içinde olması gereken insanları burada bir büfeye, bir büfenin önünde nöbet durumunda bırakanları Allah'a havale ediyoruz. Kaldı ki İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde İstanbul Büyükşehir'e ait alanlarda oy birliğiyle mecliste oy birliğiyle karar altına alınmış olan bir karar bugün yok sayılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi 16 milyon İstanbullunun iradesidir. 16 milyon İstanbullunun iradesi içinde AK Partili, CHP'li, İYİ Partili, MHP'li ve diğer partilerin tamamının oy birliğiyle onaylanmış bir büfeye Üsküdar Belediyesi müsaade etmeyecekmiş. Arkadaş, Pendik müsaade ediyor, Sultanbeyli müsaade ediyor, Arnavutköy müsaade ediyor, Sancaktepe müsaade ediyor, Fatih müsaade ediyor, Zeytinburnu müsaade ediyor. Ne hikmetse Üsküdar ben bu büfeyi burada kaldırtacağım diyor. Ben kanun tanımam diyor. Siz halkın ekmeğiyle niye uğraşırsınız? Başka görevin yok mu?
Üsküdar Belediyesi'nin yetkililerine sesleniyorum. Halkın ekmeğiyle uğraşmayı bırakın, Üsküdar'ın diğer sorunlarıyla ilgilenin. Derin bir yoksulluk yaşanıyor bu ülkede. Derin bir kriz yaşanıyor. Pandemi dönemindeyiz. Yoksul ekmeği ucuza alsın diye biz buraya büfe konumlandırıyoruz. Üsküdar Belediyesi'nin zabıtaları sabahtan bu yana büfeyi kaldırmaya çalışıyor. Olmaz böyle bir şey. Kabul edilecek bir şey değil. Kaldı ki biz kanunun bize verdiği yetkiyi kullanıyoruz. Büyükşehir'e ait metronun çıkışında Bulgurlu Kavşağı'ndaki bir yerde bekliyoruz burada. Kısıtlamaların olduğu bir günde bu baskı niye? Bu baskı niye? Halkın ekmeğine dokunmayın. Dokundurtmayacağız. Bu büfe de burada kalacak. Sabaha kadar da buradayız ve burada bekleyeceğiz. Durum budur. Biz halkın ekmeğini büyütmeye devam edeceğiz. İnatla ve inançla.
Özgen Başkanım, iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ya kusura bakmayın. Böyle bir dönemde sizleri de burada bekletiyoruz.
Görevimiz, sıkıntı yok.
Ama keşke olmasa. Zor kullanılıyor ya. Evet, Bulgurlu halkına da çok teşekkür ediyorum. Kısıtlamalar olmasına rağmen bugün halk büfesine sahip çıktı, ekmeğine sahip çıktı. Müsaade etmediler. İnşallah bu büfe burada kaldırılmayacak ve burada kalacak. Biz müsaade etmeyeceğiz.